Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yandex Mail'de C C'ye ekleme ya da B C C'ye ekleme işlemi nasıl yapılır? Ve C C ve B C C'nin farkı nedir? Ne anlama gelir? Bu videoda bunlardan bahsedeceğim. İlkin arkadaşlar C C ve B C C'nin ne olduğunu açıklamaya çalışayım. çalışayım. C C dediğimiz şey karbon kopya demek. Eskiden e, devlet dairelerinde görmüşsünüzdür. Böyle karbon kağıdı var. Karbon kağıdını kağıtların altına koydukları zaman diğer sayfaya o sayfanın örneği çıkıyor. Buna karbon kağıdı diyorlardı ve karbon kopya de bunun mantığının aynı şekilde işliyor. Bir tane liste oluşturuyor. Yani maile C C'ye eklemeye çalıştığınız kişilerin çoğunun kopyasını oluşturuyor. Listede bunların hepsini görebiliyorsunuz. Ama B C C dediğimiz Blade Carbon Copy dediğimiz şekilde görünmüyor. Bazılarını B C C'ye eklediğinizde kime gittiğini göremiyorsunuz arkadaşlar. Bunu örneklerle anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Normal bir mail atmaya çalıştığımız zaman şöyle yazdım. İki tane mail ekledim. Konu başlığım e, Eylül. Eylül bir şeyler yazdım. Bu karbon kopinin örneğidir zaten. Gönder dedim. Şu an mail adresime baktım. Eylül diye bir mail gel- gelmiş ve şurada tüm alıcıları görüyorum. Bu C C'nin örneği arkadaşlar. Tüm alıcıları görürüz. Bir de şimdi B C C'yi nasıl yapabileceğimizi Yandex'te onu görelim. Tekrar e-posta oluştur diyorum. Kendimi ekledim. Şu sağda kopya kimden seçeneği var. Şurada gizli kopya var. Gizli kopyaya da B C C'ye eklemek istediğim kişiyi ekledim. Konuya sarı dedim. Şöyle yazdım bir şeyleri, gönderdim. Tekrar mail adresime bakıyorum. Sarı diye bir mail gelmiş. Alıcı listesini listesine tıkladığım zaman B C C'ye eklediğim kişiyi göstermiyor. Bu şekilde de arkadaşlar Yandex Mail'de C C ve B C C işlemlerini yapabiliyoruz arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.